G sesini öğrenelim.
İyi günler. Ben G. Her sabah gazeteciye gider. Gazetemi alır eve gelirim. Gözlüğümü takar, gazetemi elime alır ve okumaya başlarım. Galiba sen de yakında gazete okuyacaksın. Bu arada rengimin gri olduğunu gördün mü? Görüşürüz.
Büyük G sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük G sesinin nasıl yazıldığını gördün mü? Sen de ekrana bakarak parmağınla havada aynısını yazmaya çalış. Şimdi de gözlerini kapa ve parmağınla havada aynısını yazmaya çalış. Büyük G sesinin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi? Küçük G sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Küçük G sesinin nasıl yazıldığını gördün mü? Sen de ekrana bakarak parmağınla havada aynısını yazmaya çalış. Şimdi de gözlerini kapa ve parmağınla havada aynısını yazmaya çalış. Küçük G sesinin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi? Büyük G, küçük G.
Eg, Ag, Ig, Og, Ug, Üg, Ög, Ig, G, Ga, Gi, Go, Gu, Gü, Gö, G, Gel, Geç, Gör, Git, Gül, Ög, Gö, Ug, Gü, Gi, Gu, Üg, Ig, Go, Eg, G, Og, Ga, Ig, Ag, G, E, G, Ege, G, Mi, Gemi, gi, bi, gibi, gel, di, geldi, geç, ti, geçti, git, ti, gitti, gör, dü, gördü, gül, dü, güldü, g, lin, gelin, gi, tar, gitar, der, gi, dergi, ga, z, t, gazete, gizli, güzel, gelin, geldi, gözlük, gazete, ilgi, silgi, Bilgi, gitti, gözlük, Gamze, gözlük, taktı, büyük, gemi, geçti, Ömer, dergi, okudu, mu, Çınar, gitar, aldı, Zeki, törene, gitti, Ege, çok, güzel, bir, yer, gazete, Gamze, ona, güldü, Selim, törene, geç, kaldı, dört, gazete, aldı, karga, gitti, erken, geldi, gelin, ilgi, gördü, bülbül, gitti, karga, geldi, gazete, geldi, silgi, gözlük, gitar, gemi, güzel, gitti, bilgi, karga.